Fenerbahçe'de bu sezon büyük problemler yaşatan ve transfer planlamasında ilk sıralara yerleştirilen sol bek mevkisi için arayışlar hız kesmeden sürüyor. Kadroda alternatifi bulunmayan ve Hasan Ali Kaldırım ile de sözleşme yenilemeyen Sarı Lacivertli ekipte ismi geçen son isim Kasımpaşa'da kiralık olarak forma giyen Oussama Haddadi oldu. Futbol Tunisi'nin iddiasına göre devre arasında Al İttifak'tan kiralanan oyuncunun kısa sürede Kasımpaşa formasıyla sergilediği performans dikkat çekti. Bu performans sonrası Fenerbahçe'nin yirmi sekiz yaşındaki sol beki kadrosuna katmak istediği belirtildi. Devre arası transfer döneminde Süper Lig'e gelen Haddadi on beş karşılaşmada beş asist kaydederek iyi bir performans sergiledi. Gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.